Elimde bardakla son ana kadar dedim çayımı içeyim. Şimdi hazırlandık. Evden dışarı çıkacağız. Hepinize merhabalar Antalya'dan. Hazırlandım. Ben, Muzaffer de hazır. Lütfiye ile kızları eve bırakacağız. Onlar hazırlanıp gelecekler. Biraz daha geç gelecekler çocuklar durmazsa diye. Biz erken gidiyoruz arkadaşlarımıza destek amaçlı. Düğün var, kına gecesi var daha doğrusu. Hava arkadaşımın kızı Büşra'nın, Allah mesut etsin tabii. Darısı da bütün bekarlara olsun. Ben de çıkarken son ana kadar dedim çay bir bardak daha içeyim. <laughs> Çünkü orada çok enerji sarf edeceğiz. Tatlı da yedim zaten. Değil mi? Çok tatlı yedim ben ya. Yemekte aşırı derecede tatlıyı kaçırdım.
Evet.
Neyse dedim nasıl olsa orada efor sarf edeceğiz. İnşallah güzel bir düğün olur. Kına gecesi olur. Kına falan yakacaklar mı? Tabii onu da bilmiyorum. Hani onların adetleri nasıl bilmiyorum. Burdurlu arkadaşımız ama adetleri nasıl bilmiyorum. O yüzden gidince göreceğiz. Geldim ben. Arkadaşlar daha gelmediler. Onları bekliyorum şimdi. Masada yer ayırdım. Şu anda böyle 2-3 masa ancak dolu. Arkadaşım geldi. Kavuştuk. Şimdi Meltem'i bekliyoruz. İşte müzik de çalıyor bir taraftan. Birazdan eğlence başlayacak. Geliyor. Güzel nedimelerimizi en güzel alkışlarla alıyoruz.
Kenara oturun da arkadakiler de görsün.
Asya. Asya. Ay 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 ay.
Evet, kınamızı döndürebiliriz. Kızlar, sizler de dönebilirsiniz.
Şimdi eve geldik. Hava arkadaşımız çayla bize çerez hazırladılar. <laughs> Adetmiş.
Abi ben gittim o gün var ya.
Lokum, bisküvi, leblebiler, fıstıklar.
İki bölümde muayene oldum.
Bunlar kına çereziymiş Büşra'nın, değil mi?
Şeyde şey ortopedi.
Evet, Büşra'nın kına
Her şeye muayene oldum.
Röntgen de çektirdim.
Kıstırmaç.
Her iki bölümde de teşhisim kondu.
Ay, bu leblebi değişmiş ya.
İlaçlarım göğüs bölümü ayrı reçetemi yazdı.
Leblebi değil mi?
Ortopedi ayrı reçetemi yazdı. Saat 10'u çeyrek geçe hastaneden çıktım.
Yok.
Vallahi.
Gel bakalım gelin hanım.
10'u çeyrek geçe abi 40 dakikada hem röntgen çektirdim.
Sen çok enerji sarf ettin.
İki bölümde de muayene oldum abi.
Ne kadar hızlı yapmışlar öyle ya.
Abi Allah razı olsun. Yani var ya hükümete kızabilirim ama sağlık sektöründe şehir hastanesi dendi.
Biz geliyoruz da.
Ya şey önemli olan şurada tamam.
Tamam Cem, Ceylin Evet, tekrar <laughs> merhabalar yeniden. Biz kına gecemizi yaptık o gün. Çok da güzel oldu, eğlenceliydi. Sonra arkadaşımızla bayağı bir oturduk. Gece saat 1.30'a kadar falan beraberdik orada. Sonra Meltemleri falan yolcu ettik. Şimdi nikaha geldik. Bugün de nikah var. Büşra'nın salonun önündeyiz şimdi. Arabayı park ettik. Nikahı da yapalım. Düğünümüzü hayırlısıyla bitirelim inşallah. Antalya çok sıcak bugün. İnanılmaz derecede bir sıcak var. Tabii birkaç gündür bir de şey vardı. Bu teleferik kazası olmuştu. Vefat eden vatandaşımıza da Allah'tan rahmet diliyorum tabii. Böyle iki gün hani olduğu gün bir de ertesi günü çok çok kötüydü. Sürekli haberlerden falan da takip ettik. Yaralılara da acil şifalar dileriz. Çok kötü bir durumdu gerçekten de. Geçmiş olsun. Salona geldik. Kına gecesi de zaten aynı yerdeydi. O birinci kattaydı. Şimdi bugün ikinci katta. Kına gecesi sadece kadınlara özeldi. Çok hani erkek yoktu. Sonra da bir damat geldi. Damat bey geldi.
Geldik mi ikinci kata?
Geldik.
Ben yanıma yedek kıyafet almıştım. Üzerimi değiştirdim. Dışarıda biraz dedik vakit geçirelim, dolaşalım. En azından hava da çok güzel. O yüzden kıyafet değişikliği yaptım. <laughs> Şimdi Hacerlerle vedalaştık arkadaşlarla. Bir tane daha arkadaşımız vardı, Kezban. Düğüne o da gelmişti. Onunla da görüştük. O da lojmandan arkadaşımızdı. Öyle özlem giderdik, sohbet ettik. Düğünümüz de bitti. Allah mutluluklar versin Büşra'mıza da. Darısı bekarlara, bekar <laughs> arkadaşlarımız da var. Darısı bekarlara olsun inşallah. Mutluluklar dileriz çifte de. Şimdi markete gireceğiz. Şurada market varmış. Bir bakalım, eksikler vardı, onları alalım. Ay o kadar yorulmuşum ki bir de pazar işi olunca eve geldik. Hemen bir üzerimizi çıkarttık. Muzaffer'le elimizi yüzümüzü yıkadık. Sonra pazar eşyalarını yerleştirdim. Pazar zaten şey yapmamış. Yani geç vakit gittiğimiz için herhalde çok bir şey yoktu. Ama salatalıktır, patlıcandır, kabak onlar ucuzlamış.
Ama patates kaç lira olmuş öyle pazarda?
Ya patates çok pahalıydı. Patatesle soğan almak için gitmiştim ben özellikle ama 25 liraydı kilosu. Sonra onu marketten aldık. Markette çünkü 13 lira mıydı?
13 liraydı.
Evet. Yani çok fark var pazara göre. Marketten aldık artık patates soğanı. Dedim hafta içi hani şey olursak, çocuklarla yoğun olursa, pazara çıkamazsak birkaç dedim pişirecek sebze falan alalım dedim ama sebze de yoktu. Pırasa falan vardı ama pırasayı da dedim daha yeni pişirmiştim. O gün eltimlerin geldiğinde falan da pişirmiştim. Yenmedi hatta dolapta daha. Bir patlıcan aldım pişirecek olarak. Başka hiçbir şey almadık değil mi Muzaffer? Neyse dedim o zaman bir daha hafta içi gideriz çünkü inanılmaz derecede pazar maydanoz aldım.
Maydanoz aldın.
Maydanoz 7,5 liraydı tanesi. Şeyde 5 liraydı mesela bizim en sonki gittiğimiz pazarda 5 lira falandı. Neyse artık olduğu kadar dedik. Biraz işte market alışverişi yaptık. Peynirimiz falan kalmamıştı. Onları aldık. Süzme yoğurt aldık. Eksiklerimizi tamamladık. Gelince hemen artık yemeğimizi yedik. Çayımızı da şimdi içmeye devam ediyorum ben. Ama bayağı bir yorulduk bu bayram değil mi Muzaffer?
Çok.
Düğün olayı da olunca tabii koşturmaca oldu.
Peki Ramazan nasıl geçti?
Ramazan zaten çok acayip yoğundu.
Nasıl geçti hiç anlamadım 30 gün.
Değil mi?
Yani çok çok hızlı geçti. Allah'ım tekrarına erdirsin. Hem güzellikleri de çok Ramazan'ın. Ama çocuklarla olduğu için belki biraz zorlandım. Ama manevi yönden tabii ki çok çok güzel. Tekrarına erişelim. Bayramı da çok güzel geçirdik. Sevdiklerimizi gördük, özlem giderdik. O kadar güzel geldi ki bize de. Çok hani şey yapmadık, uzun zaman geçirmedik arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle. İşte eltimler geldi, onlarla da öyle kalmayınca ama olsun, bir değişiklik oldu bize de. En azından moral oldu. Tabii bayram için memleketlerine gidenler, tatile gidenler o kadar çok olmuş ki hani kiminle görüşsek dönüş yolunda inanılmaz derecede trafik varmış. Çok kalabalıkmış. Çok zor ulaştık evlerimize.
Hele bir de bizim şimdi şu an Ankara Kırıkkale arası var ya, felaket bir kalabalık olmuş tabii tabii.
Orası çok kalabalık oluyor değil mi?
Otoban da yok o tarafta tabii.
Dönüş yolu.
Gidiş dönüş.
Şey dedi ya arkadaşın,
Halis.
Çorum'dan 5 saatte mi geldik dedi.
Ya Çorum'dan Ankara'ya, Hasanoğlan, Ankara'da değil, Hasanoğlan'a kadar 5-5,5 saatte geldik diye.
5,5 saatte.
Tabii normalde 2 saatte geliniyor oradan tabii.
Değil mi? Doğru. O kadar yoğunmuş. Yani kazasız belasız inşallah herkes evine ulaşmıştır. Sevdikleriyle geçirdi tabii ki bayramı. Çoğu arkadaşımız. Bizim gibi evlerinde olanlar da vardı. Evlerinde sevdiklerini ağırlayanlar vardı. Gelmiş geçmiş olsun.
Ama bütün sevdiklerimizi de gördük, dostlarımızı gördük, ailemizi gördük.
Heh, tabii ya, çok iyi oldu.
Çok şükür.
Hani düğün olayı da çok güzeldi. Düğünü de özlemişiz. Kına gecesinde bayağı bir eğlendik tabii biz. Kadın kadına da olunca arkadaşlarımız da çok güzel.
Bir tek şansa Sehergil'le görüşemedik.
Ay Seher'le bayramlaşamadık. Yani bir ayaküstü uğradı Seher bize de.
<laughs> Seher geldi doğru.
Ama çocuklarla bayramlaşamadık hala.
Çocuklarla falan evet.
Bayram bitti.
Bayramın birinci günü onlar yaylaya gittiler.
Onlar yayladalardı.
Evet.
Kayınvalidesiyle beraber geçirdiler. Sonra bizim misafirlerimiz geldi. Sonra onlar çalışmaya başladı. Bayramın 3. günü falan Sehergil mesaideydi. Doğru.
Doğru. Manavgat'a iş çıkarttılar tabii.
Akşam da denk gelmedi.
Mal yüklediler, mal götürdüler.
Ha, yani Demir aradı teyze bayramlaşacağız diye.
Demir aradı değil mi seni?
Oğlum dedim biz düğündeyiz dedim. Onlarla bayramlaşamadık. Doğru. Şuradan şuraya çok yakınız ama Seher'le bir ayaküstü görüştük ama çocukları göremedik bayramda. Neyse artık bayramdan sonra da fark etmez. <laughs> Görüşürüz nasıl olsa. Ay bu şekilde.
Ama kısa oldu, öz oldu. Bak arkadaşlarını gördün.
Tabii tabii evet. Aa şeyi Kezbangil'i gördük mesela, yıllardır görüşmüyorduk onunla.
Düğünde. Evet, onları görmedin. Tabii onları gördün. Az oldu ama öz oldu.
Ya evet. Hani beklediğimiz aslında gelmesini istediğimiz düğün için arkadaşlarımız da vardı ama onlar da bazı sebeplerden dolayı gelemediler. Onlarla görüşemedik ama kalplerimiz bir en azından.
Ay, bu şekilde geçirdik bayramı da. Önümüze bakacağız artık. Önümüzdeki günler bakalım neler getirecek. Sağlık getirsin hepimiz için. Güzellikler getirsin tabii ki. Bizim bu hafta tabii biraz yoğun olacak çocuklarla tamamen biz ilgileneceğiz. Lütfiye çünkü sınava çok çok az kaldı. O da hızlı bir şekilde ders çalışıyor yavrum. Şimdi bayramdan dolayı tabii biraz ara verdi ama bu hafta full ders çalışacak o. Biz artık çocuklarla ilgileneceğiz. Zaten böyle bir ev işi falan doğru dürüst de yapmadım. Hani bir süpürge falan tuttum bugün, toz aldım nikaha gitmeden önce ama derinlemesine temizliği artık dedim sınavı atlatsın Lütfiye de ondan sonra yaparız nasıl olsa. Ama çok da önemli değil. İnanın hani ne bileyim ben, gönlünüzün rahat olması, huzur olması, onlar çok çok önemli. Benim torunlarım mutluysa <laughs> hani geliyoruz şuraya, valla o kadar mutlu oluyoruz ki onlarla beraber olmaktan. Bugün mesela görmedik onları, özledik değil mi Muzaffer?
Aynen.
Çok çok özlüyoruz onları.
Yorucu oluyorlar ama tatlı bir yorgunluk.
İnanılmaz derecede özlüyoruz. Seviyoruz onları tabii ki. Bu şekilde umarım her şey sizin de gönlünüzce geçmiştir, gönlünüzce olmuştur, güzel olmuştur diye düşünüyorum. Yorumlarınız için de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bayramda olan yorumlara çoğuna cevap yazamadım. Çünkü çok işte gelen giden arkadaşlar, misafirler olunca çoğuna cevap yazamadık ama okudum hepsini de. Muzaffer için geçmiş olsun dileklerinizi, benim için geçmiş olsun dileklerinizi hep okudum. Hepinizden Allah razı olsun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun benim için. Geçmiş olsun dileklerinde bulunan kişileri de çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, Muzaffer de daha iyi çok şükür. Biraz ağrıları var yine ama daha da iyi olacak Allah'ın izniyle.
Kırık ve çatlak sonunda yani.
Hepimiz değil mi? Evet.
İnşallah geçecek zaten tabii.
Biraz geç iyileşiyor. İyileşme süreci geç oluyor ama evet.
Bir, bir buçuk iki ay sürecek sanırım.
Hani özelden de arayanlar falan da çok oldu. Arayıp soranlar da çok oldu. Sağ olsun, var olsun. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Düğün <laughs> demişken düğünde böyle değişik hani yörelerin herkesin kendine göre adetleri vardır. Mesela eşya falan alırken bizde, bizim yörede kız tarafı yatak odasını alır. İşte mutfaktaki kapkacak, ondan sonra küçük elektronik eşyalar, onları alır. Çeyizini yapar. Hani bazı yörelere göre değişiyor ya. Mesela bazı Antalya'da da kız tarafı ev alıyor. Nasıldı ya? Muzaffer sen hatırlıyor musun?
Ev alıyor.
Oğlan tarafı da altın mı takıyordu? Bak yani
Oğlan evi ev alıyor.
yanlış olmasın. Ha, oğlan tarafı mutlaka ev alıyor değil mi? Doğru, öyle bir şey var.
Evet.
Kız tarafı da mobilyayı mı alıyordu?
Evet.
Sanki öyle bir şeydi.
Doğuda da başlık var.
Yani başlık parası artık çok kalmadı tabii ki de. Biz de mesela Lütfiye'yi evlendirirken, kızımı evlendirirken yatak odasını aldık. Ondan sonra halılarını almıştık. Perdelerini almıştık. Mutfaktaki işte o gerekli robottur, ondan sonra tost makinesidir. Onları falan almıştık. Ama düğün arasındaki kırgınlıklar hiçbir zaman unutulmuyor. Hani kırgınlık olmaması çok güzel bir şey. Hani bizim evlenirken de öyle annemlerle mesela kayınvalidemlerin arasında hiçbir öyle kırgınlık falan olmadı. Hani niye şunu yaptınız, niye bunu yaptınız?
Çok şükür bizler hiç yaşamadık yani.
Ha hiç
Hem kızımızda hem kendimizde çok şükür.
hiç yaşamadık.
Yani bizim ailemizde yok çok şükür.
Çünkü hiç unutulmuyor. Zafer bu evlilik devam ettiği sürece bunlar ortaya geliyor.
Evet. Evet.
Söyleniyor çünkü. Onun için hani evlenirken gençler de illaki şu olacak bu olacak diye aslında tutturmamaları gerekiyor. Dört dörtlük yani herkes ister dört dörtlük her şey olsun ama herkesin de bir imkanı var.
Tabii.
Hani imkanları el verdiği sürece yapabildiklerini yapıyorlar. Biz de mesela dünürlerimiz kendileri ne isterlerse hani takı da olsun, işte eşya konusunda da olsun hiçbir konuda zorlamadık. Hani hiçbir anlaşmazlığımız olmadı çok şükür. Hani ne bileyim ben mutluluk, huzur çok çok önemli. Hepsi gelip geçici çünkü eşyadır, odur budur. Hani ben evlenirken mesela gelinliğim bile değil mi? Kendi isteğime göre ha olmamıştı.
Gelinliğini bile almadık tabii canım.
Bizim o dönemde öyle.
Dayımın kızının gelinliğini giydin sen.
Evet. O dönemde çok böyle gelinlik almak da yoktu zaten.
Evet. Pelin'inkini giymiştin evet.
Yani 93'te biz 93'te evlendik. Yani Muzaffer'in dayısının kızının gelinliğini giymiştim ben. Hani hiç gocunmamıştım da gerçekten de. Şimdi kızlar mesela özel gelinliklerini diktiriyorlar. Lütfiye de mesela diktirmişti. Kendi istediğine, keyfine göre. <laughs> Modelini falan kendisi belirleyip diktirtmişti. Hani her genç kızın tabii ki bir şeyi vardır, hayali vardır. Ha bir de şey olayı vardı. Mesela bekarken kiminle evleneceğim konusu. İlk gittiğiniz evde yastığın altına o evin anahtarını koyarsın. Rüyanda görmek için evleneceğin kişiyi. Halbuki görsen ne olacak ki?
Beni görmüş müydün sen?
<laughs> Görmemiştim de.
Ha?
Yok hiç görmemiştim. Hep öyle derler ya ilk yattığın ilk evde evleneceğin kişiyi rüyanda görürsün falan derler. Hiç öyle bir şey görmemiştim ben rüyamda falan görmedim seni. Ama öyle söylerler. Hani bilseniz ne olacak ki? Zamanı gelince oluyor her şey zaten. Ama hep merak ederdim yani ben genç kızken. Acaba hani kiminle evleneceğim, kiminle evleneceğim ileride diye.
Ama Allah herkesi tabii ki iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin, amin.
Hani evlilik tabii ki biraz da şans işi.
Cümlemizi inşallah.
Çünkü insanları tanıyamıyorsunuz ki. Hani bir sene çıksanız, iki sene de çıksanız huyunu husunu öğrenemezsiniz. Bizim Muzaffer'le 9 ay gibi bir nişanlılık süreci oldu. O sürede de kaç kere toru topu yani çok öyle bir araya değil mi gelemedik bile Muzaffer.
Gelemedik yani. Ne sen beni tanıyorsun ne ben seni tanıyorum.
Ha, evlendiğimizde çok huyumuzu suyumuzu hiç bilmiyorduk birbirimizin.
Tabii.
Nelerden hoşlanıyoruz mesela. Evlendikten sonra onları yavaş yavaş öğrendik. Ne bileyim hani benim mesela öyle bir şeyim de yoktu. İşte aman şu meslekte olsun, işte kaşı gözü böyle olsun. Hani hiç öyle hayallerim yoktu.
Ben espri yapardım.
Bilmiyorum.
Nasıl birisiyle evlenmek istiyorsun? 36 numara ayakkabı giysin yeter derdim. <laughs> Biliyor musun?
Ha, senin evet öyle bir durumu varmış.
Evet.
Hatta biz evlendikten sonra Muzaffer'in arkadaşları bize geldiler. İkizler.
Evet. Gülenay'la Güvenay gel.
Ha ikiz kızlar.
Gülenay istemiş herhalde. Evet.
Onlar ilk bize geldiklerinde bana sordukları ayak numaranız kaç demişlerdi. <laughs> Ben 36. O Muzaffer dediğini yapmış dediler değil mi?
Şimdi der ki yani bizde sarışın mı istersin yani evlenmek istersin, esmer mi, kumral mı, renkli gözlü mü? Hani herkes der ki birisi ben sarışın isterim, ben esmerle evlenmek isterim falan.
Değil mi?
Ya ben de derdim ki ya bana 36 numara ayakkabı giysin yeter derdim. Ben öyle bir espri yapardım.
Ama bana da hiç çıktığımızda tanışmak için falan ayak numaramı da sormadı. Yani nasipmiş işte. Ben de 36 giyiyordum evlendiğimizde.
Ya ben ayakkabıcıda çalıştım ya ben gördüm ben ayağını. Dedim bu 36'dır.
He, bakınca ayak numaram kaç ondan bildin sen.
<laughs> Tabii. Tabii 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 ayakkabıcıda çalıştım ben ya.
Bak uyana bak.
<laughs>
Ama şimdi 37 giyiyorum tabii. Ayaklarım hani kilo falan da aldığım için şu anda 37 oldu ayak numaram. 36 değil artık tabii ama artık değişiyor, ne yapalım.
Evet. Elbise bedeni gibi. <laughs>
Ha, elbise bedeni gibi büyüdü yani ayaklarda.
Evet.
Allah bilmiyorum ya. Hani doğru insanı karşınıza
Allah herkesin hanesine mutluluk, huzur ve bereket nasip eylesin.
tabii önemli olan o.
Evlilik öyle ki şans, nasip, kısmet hep bunlar.
Nasip nasip evet.
Tabii canım yani kimse kimseyi tanıyamıyor. Yani biz üç kardeş, üç kardeşin bile huyu çok farklı.
Değil mi, birbirinizden çok çok farklısınız.
Tabii canım yani. O nedenden dolayı herkesin bir kendine göre bir farklılığı vardır.
Anlaşmak, saygı, sevgi içinde.
Evet.
Allah mutluluk, huzur nasip eylesin. Ha, ayrılanlarımız da oluyor tabii.
Saygı çok önemli.
Onlara da hayatlarında mutluluklar nasip eylesin. Bunlar da hep nasip kısmet. Ayrılmak da nasip kısmet.
Ayrılmak da normal bir şey zaten.
Tabii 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 tabii.
Eğer iki kişi mutsuzsa o hayatı sürdürmenin de bir anlamı yok tabii ki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani belki yollarını ayırdıktan sonra çok çok mutlu olacak o insanlar.
Ya, ya.
Hani etrafımızda var o şekilde ayrıldıktan sonra da tekrar evlenip hani çok mutlu olanlar, çok örnekleri var zaten.
Evet.
Ne bileyim ya düğün.
Rabbim herkesin hanesine mutluluk, huzur nasip eylesin.
Evet. Ben mesela kızımın düğününü daha böyle farklı, daha ne bileyim ben her şey böyle istediğim ölçüde olsun istemiştim ama bizim de nişanlılık süreci çok kısa oldu. 2 ay gibi Lütfiye'nin mesela. 2 ay sonra düğüne kalktılar hani evleneceğiz diye. O kadar böyle her şey hızlı gelişti. Hiçbir şeyin böyle farkına varamadım. Ne bileyim ben çok stres altında oldu. Hani her şeyi böyle ince ayrıntısıyla düşünemedik belki ama şimdi düşününce diyorum ki iyi ki öyle hızlı olmuş.
Ya en güzelini yaptık.
<laughs> Değil mi?
Tabii canım yani şimdi bak ne güzel bak. 2 ay, 3 ay içinde düğünler oldu. Aslına bakarsan stres içinde hani biz hazırlık yapamadık diye stres ettik.
Ya evet.
Ama eksiğimiz olduk mu ki diye stres ettik.
Evet, eksik olmasın diye.
Ama bir de şu var. Ailesel, karşılıklı hem dünürlerimizde hem de bizim aramızda sıkıntı olmadığı için biz bunların hepsini çok şükür çok güzel bir şekilde atlattık.
Evet evet.
Allah herkesten gel ya böyle dünürler nasip eylesin, böyle düğünler nasip eylesin.
Ha, her şeyi tolere ediyorsunuz. Ya evet, anlayışlı.
Ha hızlı oldu daha da iyi oldu. Bir an evvel yapıldı, bitti, etti.
Ha, İyi ki hızlı olmuş çünkü düğünden sonra korona çıktı mesela o zaman.
Ama bir de şu var. Ev kuranla düğün yapana Rabbim yardım eder diyorlar ya. Ya şimdi ben düşünüyorum ya ben o kadar maddi yükün altına nasıl girebilirim, nasıl çıkabilirim?
Evet ya, gerçekten öyle.
Ya Rabbim öyle bir güç verdi, öyle bir bereket verdi ki hem bedenen hem madden hem manen her yönden tabii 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 tabii.
Evet. Değil mi? Her şey sıralı sıralı oldu o dönemde de.
Hepsi çok güzel bir şekilde geçti. Ev alırken de aynı öyle.
Değil mi?
Ya amin.
Ev alana da yardım ediyor Rabbim. Evet.
Yani gerçekten öyle. Yani gerçekten yani insanın o anki ev kuracağı zaman yani Rabbim veriyor.
Evet. Yani hep hayırlısını diliyoruz ya. Hayırlısını nasip et diye.
Ya
Yani hani bizim dediğin gibi bu evi alırken mesela başka bir ev için biz gelmiştik Antalya'ya. İnternetten bulmuştuk. Nasıl dua ediyorum ben. Allah'ım inşallah diyorum bizim istediğimiz fiyata iner. Bu ev olur falan diye. Sonra geldik o eve baktık hani birebir evi görünce fiyatta da anlaşamadık ama iyi ki de olmamış mesela o ev.
size ben onu anlatayım. Sabah namazını kıldık çıktık. Hava daha karanlık. Sabah namazıyla çıktık.
Değil mi?
Antalya'ya geliyoruz evet.
Isparta'dan.
Serpil dua okuyor. Duaları okuyor okuya geliyor. Oy olsun inşallah diye.
Diyorum inşallah iner fiyatı diyorum.
Ya dedik ki Allah hayırlısı nasip eylesin dedik.
Paramız yetmiyor çünkü. Ah, kapı çaldı, hayırdır. Ay kapı çaldı, üst komşum. Canım Berna'cığım. <laughs> Anamur'dan böyle doğal kendi annesi seraları var sanırım. Oradan getirmiş limon, avokado. Avokadoları çok güzel zaten. Daha önce de getirmişti.
Sen bugün pazardan mı almıştın?
Ha, pazardan da aldım ben ada için, adaya yediririz diye.
Evet.
Kapıda birazcık görüştük. O da tabii ameliyat falan olmuştu. Çok da kilo vermiş. 15 kilo falan mı vermiş Muzaffer?
Ya.
Bayağı zayıflamış değil mi?
Evet.
Şekerden dolayı bir ameliyat geçirdi de. Böyle <laughs> güzel limonlarımız, muzlarımız geldi. Allah komşularımızdan <laughs> razı olsun gerçekten de. Sağ olsun. Ya komşuların böyle iyi olması gerçekten de o da büyük bir şans. Hani bizim de şansımız o yönden çok çok iyi. Karşı komşumuz çok iyi, üst komşumuz ona keza o karşı komşusu. Hepsinden Allah razı olsun. Hani görünce abla abi diye bizi sayıyorlar, seviyorlar. Biz de onları çok seviyoruz. Hep iyilerle yolumuz kesişsin. Çok çok önemli bir şey. Derin mevzulara dalmıştık aslında, konuşuyorduk ama <laughs> kapı çalınca tabii konu değişti. Videoyu da sonlandıralım. Artık o düğün mevzusunu bir daha konuşuruz nasıl olsa ayrıntılı bir şekilde başka bir zaman. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.